Nefis yemek tariflerinden karamelli elmalı kek tarifi. Uygun bir tavaya bir su bardağı şekeri alarak karamelleşinceye kadar karıştıralım. Pişirme kağıdı serili kalıbımıza karamelimizi boşaltıp kaşık ile her yerine gelecek şekilde yayalım. Üzerine kabuğunu soyarak yarım ay şeklinde dilimlediğimiz elmaları ard arda yerleştirelim. Karıştırma kabına üç adet yumurta, bir su bardağı şeker ve bir paket vanilyayı alarak beyazlaşıncaya kadar çırpalım. bir su bardağından biraz eksik sıvı yağ, bir su bardağı süt, bir limonun suyu ve bir limon kabuğu rendesini ekleyerek tekrar çırpalım. bir paket kabartma tozu ve elenmiş üç su bardağı unu ilave edip karıştıralım. Kek hamurunu elmaların üzerine boşaltalım. Önceden ısıtılmış yüz seksen derece fırında kırk dakika pişirelim. Servis tabağına ters çevirdiğimiz kekin üzerindeki pişirme kağıdını dikkatli bir şekilde çıkaralım. Kekimizi dilimleyerek servis edelim. Şimdiden afiyet olsun. Videolu tariflerimizi faydalı buluyorsanız kanalımıza abone olmayı unutmayın. Bizi izlediğiniz için teşekkürler.